En çok satılan ürün yumurta. Geneli kahvaltılık alışveriş. Sabah 8'den beri gelen 7. müşteri. Hiçbiri günaydın demedi. Hepsine hoş geldiniz dedim. Kimse hoş bulduk demedi. 6 müşterinin parası çıkışmadı. Ürünleri bırakmak zorunda kaldılar. 11 kişinin kredi kartı bakiyesi yetersiz verdi. Bu gibi durumlarda güler yüzünü koruyacaksın. Müşteri üzülmemeli. Mahcup olmamalı. Sıradan olaylarmış gibi davrandım, rahatlattım müşteriyi. 17 kişi prezervatif aldı. 9'u kadın. Bu gibi ürünlerde ürünü hemen alacaksın, okutacaksın ve torbaya koyacaksın. Hiçbir şekilde müşteriyle göz göze gelmeyeceksin. İyi günler amcacığım. Hey amcama be. Unutma, bu yapının içinde tek bir değer var, o da müşteri. Müşteri varsa bu market var, bu market varsa sen ve ben varız. Anlaştık mı?
Anlaştık abla. Şimdi diyelim şöyle bir şey oldu. Müşteri geldi. Reyondaki ürünün fiyatı farklı, kasada farklı. Ben şimdi ne yapayım bunu? Cebimden mi vereyim yoksa ben bütün ürünlerin fiyatlarını ezberleyeyim mi? Ne yapayım?
Olur mu öyle şey? Sen ürünü düzgün okut, para üstünü düzgün ver, yeter. Yalnız tırnakçılara dikkat et. Verdiği parayı bir bahaneyle geri alıp bir daha vermeyen katakulliye getiren tipler var. Gerekirse isim de verir, rencide ederim.
Peki şimdi abla adam geldi koşarak kaçarsa böyle parayı vermeden ben ne yapayım?
Koş peşinden. Sana özel uzun namlulu bir silah verilecek. Ateşin serbest olduğu, çoluğun çocuğun olmadığı güvenli bir yerde indireceksin adamı. Mümkünse bacağını ateş edeceksin. Sonra adamın yanına koşup açık yarasını ayağınla topuğunu basacaksın. Canım benim, bakma öyle balık gibi. Güvenliğe gideceksin. Onlar senin işin değil. Adam kamera kayıtlarına bakacak. Sonra adamın yanına gidecek. Uzun namlu silahıyla indirecek adamı. Sonra gidip açık yarasını ayağıyla basacak.
Ay ne diyorsun Ecevit abla, öyle şey mi olurmuş hem yani? Şimdi bırakalım onu bunu da, şimdi bir müşteri geldi diyelim böyle. Benim numaramı istedi. Kendi numarasını bıraktı falan böyle. Ben ne yapayım? Bu müşteriye tebessüm etmek olmaz şimdi. Ben onu bir azarlasam olur mu böyle? Ha? Olur mu? Ne yapayım?
Canım benim çok doğrusun. Ben 7 senedir burada çalışıyorum. Bugüne kadar öyle bir şey olmadı. Sen rahat ol.
Sabah iki müşteri numarasını bıraktı. Ay birisi de numaramı istedi.
Serpil ne diyorsun sen ya?
Ya ablacığım hani böyle bir durum bir daha yaşanırsa diyorum. Birisi gelirse numaramı falan isterse ben ne yapayım?
Ne bileyim ben, hiç öyle bir şey benim başıma gelmedi. Allah Allah. Niye istedi ki acaba? Acaba seni birine mi benzetti? <laughs> Yani çok ayıp halbuki yani senden numara istemesi böyle bir şey olmamalı. Allah Allah. Niye acaba? Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun yardımcı olayım. Bir de buna alışma süreci var. Seni barkod okuma makinesi zanneden müşteriler. Göz göze gelmekten kaçınan bir merhabayı esirgeyen insanlar. Hiçbirini yapamıyor musun? Bari bir gülümse, karşında insan var.
Anam fındık bulmuş bunu. Al bakalım al bunu da.
Meslek hikayelerinin yıldızlarından entrika, aşk, gizem, macera, ağlamalı dram ve komedi unsurları olan bir dizi için kadın oyuncu seçmeleri yapılacaktır.
Ay biz de mi gitsek, ne yapsak?
Ay ne işimiz var canım?
Sen oyunculuk yaptın mı daha önce?
Yo yapmadım ama baksana 8 kilo verdim. Bir bak şöyle bir bak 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 fidan gibiyim ya bak.
Ya odundan örnek vermen de pek manidar. Bu mu yani Serpil?
Ya bir düşünsene bir anda flaşlar, kameralar, manşetler her yerde sen varsın ya. Bıkmadın mı şurada çalışmaktan? Dıt dıt dıt. Reyon düzeltmekten bıkmadın mı?
Ne varmış bizim işimizde? Daha dün bir bugün iki işi beğenmemeler falan. İş yerin burası senin. İş yerine saygı duyacaksın. Hem oyunculuk falan zor işler onlar, ben biliyorum. Yalnız özür diliyorum, 10. kez falan sordum. Benim çekimim ne zaman başlayacak acaba?
Birazdan alacağız sizi.
Yine özür dileyerek soracağım ben size. Şimdi ben 8 saattir buradayım ve siz bana 8 saattir birazdan alacağım siz diyorsunuz. <laughs> Oluyor mu böyle?
Ama bana gelen bilgi bu.
Ama benim vardiyam var. Benim gitmem lazım. Gideyim mi ben şu an?
Hayır hayır. Ablacığım senin suratındaki makyaj 2 saat sürüyor. Ben kim bulacağım senin yerine? Plastik makyajı patlamada kopmuş gitmiş yarısı senin suratının.
Ama ben reyon dizeceğim. Ben hem kasiyerim hem reyon sorumlusuyum. İşim çok ağır benim.
Heh geldi senin sıran. Koş koş koş. 3, 2, 1, kayıt.
Maktulün karısı sen misin?
Hayır.
Peki gidebilirsin.
Bitti mi benim işim?
Bitti abla bitti.
Hah. Oh, çok zormuş vallahi sizin işler. Bir tane lafı 8 saatte söyledik anca. Vallahi Allah size kolaylık versin. Kolay gelsin arkadaşlar. Ben o zaman hemen gideyim üstümü değiştireyim çünkü reyon dizeceğim ben daha.
Abla dur dur. Yönetmen oyunculuğunu çok beğenmiş. İletişim bilgilerini istiyor. Şunu bir doldursana.
Ama reyon dizeceğim ben.
Adını söyle bari.
Reyon. Öyle zor yani o işler. Denedim ben bir iki kere.
Aa, nerede oynadın Ecevit abla? Ay hemen bulup izleyeceğim.
Bir sürü. Ama kendimi izlemedim hiç. Annem benim kızar öyle şeylere. Tam ben çıkacakken kapattım hep. Yani iyi mi oynadım, kötü mü oynadım bilmiyorum. Ama adımı adresimi falan hep yanlış verdim. Eve kağıt yollarlar diye. Lisedeki öğretmenlerimin adını verdim ama onları da almış oldum bir şekilde. Ana oldu.
Abla ya sen hep böyle evden mi getiriyorsun bu yemekleri? Hı?
İki kişiyiz zaten. Bir anam bir ben. Atılsın mı? Yazık günah. Anne! Anne!
Aa, Ecevit.
Kız sen sigara mı içiyordun? Sigaraya ne zaman başladın? Şimdi sırada ne var Ecevit?
Ne alakası var anne ya? Kötü enerji, kötü enerji.
Kızım her şey sigarayla başlar. Sonra evdeki halıları satar, o kötü alışkanlıklarına, masraflarına para yetiştirmeye çalışırsın.
Niye olayı büyütüyorsun anne ya? Ben niye satayım halıları? Halı da hakikaten iyiymiş ha. Ben daha önce niye fark edemedim bunu?
Kızım başka değerli neyimiz var? Bunlar da dedenden kaldı. Zaten dedenden kalan mirastan etse etse bunlar para eder. Gerisi kirli don.
Anne azarını bölüyorum ama sen ocakta yemek mi unuttun?
Ay yok, bugün yapamadım ki, uyuyup kalmış içeride. <gasps> Kız anne!
O ne oldu? Tamam anne dur. Panik yapma, ben hallediyorum her şeyi. Koş anne dur. Koş dur. Ay. Koş koş. Tamam korkma anne. Ben hallediyorum.
Ay yanıyor vallahi cayır cayır. Bakamayacağım daha fazla.
Az sonra hava ekipleri de gelecek. Havadan da su indireceğiz.
Sağ ol oğlum. Su verenlerin çok olsun.
Su değil miydi acaba? Suydu canım, bir kovaya alacak değil ya. Aman neyse. Olacağı varmış. Çıkmış bizden.
Nazarın var senin kızım, nazarın. Sende bir göz var, evlerden ırak. Yani baktığın yeri deliyorsun.
Su değilmiş demek. Çok su gibiydi ama ya.
Dedenin halıları kıymetlidir, değerlidir dedim ya, nazarın değdi.
Çok kaliteydi ama halılar anne.
Ama yoklar artık sayende. Sen bundan sonra ağzından laf çıkarken dikkat et yavrum. Senin maşallah dediğin 3 gün yaşıyor. Allah'tan halıların sigortası vardı.
Dayımlara mı gitsek?
Amanin. Amanin bir tane abim var, çok severim sakın.
İyi o zaman şurada bir otel var, gidelim orada kalalım. Elin yeri nasılsa. Su olaydı iyiydi ya.
Hayatın olmuş işler güçler.
Aa, ben burayı pislik, leş gibi fuhuş amacıyla kullanılan bir yer zannediyordum. Annem ne güzelmiş burası.
Aman sus gözünü seveyim maşallah de başımıza iş çıkarma. Elinoğlu bize bir haftalığına 2 tane oda verir misin?
Hemen efendim.
İki mi? Cevabını duymaya korkuyorum ama soracağım. Niye ki anne?
Ben seninle aynı odada kalmak istemiyorum. Tavırlıyım ben sana. Yaktın evimi barkımı. Tırsıttın beni. Elinoğlu. Ben galiba bunun yanında kendimi güvende hissetmiyorum.
Anne, elim sen sıkmışsın. Olaylar kaza. Olaylar kazaydı onlar. Ya hem elin herifi ne dedi? Bir haftaya ben evini sana teslim edeceğim. Hem de eskisinden daha güzel olacak demedi mi?
Eskisinden daha kötü olacak der mi zaten? Elinoğlu, odalarda televizyon var mı?
Ortak alanda var sadece.
Mini bar, oda servisi, jacuzzi jacuzzi, masaj spa kese. Yapma be!
İyi işte, yabancılık çekmezsin, aynı bizim ev. Yemek çıkmıyor, mutfak var, kendiniz yaparsınız deyin de biz ev hasreti çekmeyelim.
Yemek çıkmıyor. Mutfak var, kendiniz yaparsınız. Ben kimlik bilgilerinizi alayım.
Aman!
Buranın klimasını çok açıyorsun Serpil ya. Çok mu zor bir merhaba demek, karşındakini değerli hissettiren bir bakış, bir gülümseme.
Haftada 6 gün çalışacaksın. Sadece kasada değilsin, bir de reyon görevi var. Burası bir süpermarket. Bayramlarda ve tatil günlerinde de açık ve hatta daha yoğun.
Kızım, senin kendine zaman ayırman lazım. Gez dolaş, sosyalleş azıcık. Erkek arkadaşını aran nasıl?
Hayatın işin olacak bir nevi. Bu yüzden işini sevmen önemli. Yoksa seni de bizi de zor günler bekler.
Merhaba.
Şunları ayrı ayrı okutalım lütfen.
Abi sen eskiden böyle değildin. Ne oldu kardeşim sana ya? Hanımefendi siz onu aldırmayın lütfen. Hepsini bir çekelim. Buyurun Ahmet Bey'in kredi kartı.
Of, şu kartı da benden başka herkes kullanıyor vallahi oğlum artık ideali davranıyor. Askerlik arkadaşım Feride'ye gelirse beraber.
Masanın üzerindeydi be oğlum. Almasaydık daha mı iyiydi yani? İyi ki almışız bak. Biz onu geçelim.
Tabii tabii. Şimdi durup dururken burada boşa masrafa girecektik.
Sadiciğim senin de şu elma şekeri takıntını hala çözebilmiş değilim ha. 30 yaşına geldin, gazık kadar adam oldun hala elma şekeri alıyorsun oğlum ya. Kahvaltıda başka elma şekeri alan var mı hanımefendi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica. Ne diyorsun lan? Pardon?
İşte öyle, ben teşekkür ederim. Geç kalabilirim anne, bilmiyorum. Öğleden sonrası için izin aldım, işim var.
Ne işin var?
İş işte anne, özel.
Hey! Ay vallahi de. Bana bak, gözünü belertip pörtletme sakın. Öfleyip pöfleme çocuğa. Bize gidelim derse git. Kahve iç çık, tamam mı?
Yok annem, öyle bir şey değil ya.
Zenginse iyi olur, fakirse olur. Bizim durumumuz da çok iyi değil zaten. Böyle şeylere kafanı takma, dert etme.
Tamam anne, demem.
Bize gidelim deme sakın. Burası otel. Diğer ev zaten harabe, yanlış anlar çocuk. Kız vallahi piyasacı falan zanneder seni sonra.
Pardon hanımefendi. Bu sandalye boş mu acaba? Oturabilir miyim?
Sandalye değil o.
Hay Allah. Benim gözlerimde bozuldu demek. Peki bu ne bu?
Ya yürü git.
Anne kapatıyorum ben, işim var ne olursun.
Kız neredesin tam olarak?
Burası.
Leş, leş, leş. Vedat! Aşkın nerede? Bir ton işimiz var. Arıyorum, açmıyor.
Ya aşkın işi bıraktı herhalde efendim. O dün gece beni aradı. Kafası da iyiydi onun herhalde. Ben işi bırakıyorum, istifa ediyorum falan dedi.
Ne? Kaç! Ciddiyim Vedat. Kaç! Kaç kurtar kendini. Ya böyle bir şey nasıl olur? Nasıl müsaade edersiniz? Siz nasıl insanlarsınız? Şuurunuzu mu kaybettiniz? Kafayı mı yediniz? Bu ayın sigorta primlerini daha bu sabah yatırdım. Aşkının dün ayrıldığını sabah niye söylemediniz? Haybe yatırdım sigortasını. Hiç mi vicdanın yok lan senin Vedat? Mahvettin beni Vedat. Mahvettin beni. Çabuk kolonya getir.
Hakkı Bey sakin olun. Siz kızın açık adresini bana bildirin. Ben adamlarımı gönderip ücreti tahsil edeyim. Yok eğer vermezse ya da evde yoksa adamlarım bir şekilde eve girer, ücret tutarında eşyayı paketleyip ikinci elciye satarlar ve nakit parayı şarrak diye masanın üstüne koyarlar. Hiç merak etmeyin. Rahat olun yani. Biz kimseyi mağdur etmeyiz.
Ah, gerçekten mi ya? Allah razı olsun sizden. Alkol oranı yüksek ya, sinirime iyi geldi. Kapat şunu, uçmasın.
Merhaba. Ben Kayıp dizisinin kadın oyuncu seçmeleri için gelmiştim. En alt kattaki komşunun ziline bastım. Çok kızdı, beni buraya kadar kovaladı. Çünkü daire 3 yazmışsınız, 9 olacak o.
3 numaradakiyle senin yüzünden papaz olduk Vedat. Bu kaçıncı yahu? Evime karı kız gönderiyorlar diye polise şikayet etmiş bizi. Apartmanda adımız senin yüzünden Pezo'ya çıkacak.
Pezo hangi ülkenin para birimiydi?
Kendi niye şikayet etsin efendim? Karısı şikayet etmiştir onun kesin.
Ulan Vedat, bir ilanı basmayı beceremiyorsun geri zekalı!
Özür dilerim efendilerim.
Özür dileme, af dile.
Af dilerim efendilerim.
Affetmiyorum. Fazla muhabbet tez ayrılık getirir hanım kızım. Kaydınızı alalım, işimize bakalım. Vedat, yaz. İsminiz nedir?
Ecevit.
Ecevit mi?
Ecevit.
Ablam nerede kaldın ama sen ya?
Geç mi kaldım ben? Ben erken geldim diye geldim aslında.
Allah aşkına sen bu kıyafetle mi geldin? Sanki temizlikçi çağırdık eve ha.
Kostüm yazmıyordu orada.
İlla yazması mı gerekiyor ablacığım ha? Sen bilmiyor musun yapacağın işi? Gel gel, çaktırmadan gel benimle hadi.
Ya hazırlıksız gelmiş gibi oldum ama ben şimdi. Ben ne yapacağım?
Nasıl ne yapacağım şimdi? Sen ne yapıyorsun öyle ya? Tövbe tövbe şimdi 0.5 olmasam var ya. Vedat ne diyorsun oğlum sen? Ya arkadaş illa garson için de mi ajanstan adam çağıracağız ama be?
Haklısınız tabii siz de. Ama garsonsa kolay. Garson yaptım ben daha önce. Hakimim garsona.
Ha tamam. Sen benim garson dediğime bakma. Burada çay kahve masası var. Sen onun başında duracaksın tamam mı? Konuklar gelecek, çay kahve isterlerse vereceksin. Bu tamam. Bak beceremeyeceksen söyle gideyim sokaktan birini çevireyim ha.
Konuşma yok mu? Diyalogsuz mu?
Merhaba merhaba o kadar işte.
Ha iyi, replik var.
Ha. Ha. Ama böyle olmaz ki ya. Yataktan kalkmış gelmiş gibi. Gel bizim kostümcüler bir şeyler ayarlasın sana. Yürü.
Beni seçecek galiba. Ma, me, ma, mo, ma.
Pardon bir kahve alabilir miyim?
Dekor hayatım onlar. Veremiyorum. Devamlılığı var. Dekor içmeye çalışan insanlar gelmiş hep. Buradan mutlaka bana doğaçlama bir oyunlar, bir şeyler çıkar. Me, tatlım. Dekor bunlar. Dekor, dekor, dekor.
Mi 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 ma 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 mo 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 mo.
Ver bakalım bir demliğim.
Veremem babam. Dekor bunlar, dekor.
Dekor mu? Buraya mı alındı deneme çekimleri?
Buraya alındı tabii. Ben niye bekliyorum burada sabahtan beri?
Allah Allah, hiç haberim olmadı ya.
Ya koskoca diziciler sana mı soracak? Bey baba sen de bir alemsin ya.
Olur mu ya? Yapımcı Şenol Bey'le içtiğim su ayrı gitmez. Ayrıca yapımda da yayında da emeğim vardır. Haberim olurdu muhakkak.
O zaman ben hemen size bir çay vereyim. Ben oyuncu sandım sizi, ondan vermedim.
Sene 69. Bir dakika. Oyuncu arkadaşlarım içemiyor mu?
Veremiyorum ben, dekor olduğu için.
Bana da verme o zaman. Verme bana da. 40 yıllık çam bardak oldu dedirtmem kendime.
Pişt, baksana bir. Gel, gel, gel. Ne o? Senaryo mu? Nereden buldun onu?
Dağıtıyorlar.
Ya ben şimdi buradan ayrılamıyorum. Işık mışık yapıyorlardır. Sen versen onu bana.
Dağıtıyorlar ama.
Sen az önce çay istemiştin değil mi?
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar dedik ya. Bir dinleyeydiniz. Gol! Burç! Seks! <laughs> Hiç şaşmaz. Arkadaşlar ne oluyor? Ne bu ses hali?
Niye hala bekliyoruz?
Elimizde olmayan sebeplerden dolayı birazcık gecikme oldu. Biraz sabretmenizi istiyoruz ama 15-20 dakika içinde başlayacak deneme çekimlerimiz.
Bari bir çay, kahve, bir iki püskül söyleseydiniz. Sabahtan beri bekliyoruz burada.
Allah Allah dayım senin elin kolun çok oynuyor söyleyeyim ha. O bisküvi de tartışılır ama için işte çay kahve. Masa kurdurttuk oraya sizin için ya.
Vermiyor bize.
Kim vermiyor?
Ne oluyor? Ne oldu ki?
Niye vermiyorsun çay falan?
Ver demedin ki. Çekimin başlamasını bekliyorum ben.
Ya bırak çekim üç. Bak kalabalık huzursuz. Ver ne isterlerse ver ver.
Bu çorabın da ağı düşük ya. E devamlılık?
He devamlı ver. Biterse su ekle. Demini az koy şekeri ucundan koklat ama ver yani. Şenol Bey'in kesin talimatı var. Bu arkadaşlar çaya kahveye doyacak.
Sanat kızarsa ben bir kere masada kek vardı yedim. Sanat çok azarladı sonra beni.
Sanat kim ya benim yanımda? Sanat ne karışır? Soran olursa Vedat Bey ver dedi dersin.
Yok öyle. Aynen orada da böyle senin gibi toparlak bir eleman vardı. O ye dedi bana. Sonra Sanat geldi. Niye yedin dedi. O ye dedi dedim. Ondan sonra o dedi ki ben ye diye bir şey demedim dedi. Antetli kağıt isterim ben.
Kesme kes, kes kes. Dengim değilsin sen benim. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Bak tombik diyene bak. Halterdeki milli gururumuz.
Neyse ben çay vereyim.
Arkadaşlar çay kahve servisiniz başlamıştır.
Ben burada çekim yapılacak sanıyordum. Siz de kostüm giydirdiniz bana. Ben orada saatlerdir kendi kendime çay kahve verme oyunu çalışıyorum. O da bana bir şey söylemedi.
E sen de söyleseydin deneme çekimine geldiğini. O seni bambaşka biri sanmış.
Garson olacaksın dedi. Kostüm giydirdi bana. Ağı da düşük bunun.
Ay evet o berbat bir şey.
Hayır bir de herkesin içinde bağırdı bana. Ben buraya kendime bağırttırmaya gelmedim. Zaten o toparlak görmüştü beni ofise geldiğinde, tanıyor beni.
Kardeş bak uzattın ama. Hem sen deneme çekimine girmeyecek misin? Ezber falan geçsene.
Şimdi duygusal bir travma yaşıyorum ya ben. Onu böyle yönetmeni, yapımcıya falan söylesek de eğer performansım düşük olursa düşük oynaması normal çünkü kız duygusal travma yaşıyor desek.
Kardeş bak uzattın ama.
Bu sonuncusunu ben anladım ama fark ettim evet.
Waterboy'da oldum sayende.
Vedat bir sus ya, bir sus.
Hayır, hani ben artık sette yapmadığım iş kalmadı diyebilirim diyerekten öyle sevinç şeysiyle şey yaptıydım.
Deneme çekimi ne zaman başlayacak?
Birazdan.
Sadi geldi mi?
Yoldadırlar.
CD yanında mı?
Ben de. Bir dost yazdım üstüne sonra cebine.
Mesut mu?
Pek sanmıyorum. Belki biraz heyecanlı ama bir mesutluk göremedim şahsen ben.
Onu demiyorum. Şu gelen Mesut değil mi?
Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar bunlar oyuncu.
Lan Mesut'a bak. İhtiyar heyetiyle mi gelmiş o?
Şu var ya şu.
Hangisi?
Saçlı olan. Yapımcının kızıymış. Tanışıyorum ben bütün ekiple. Hobbit var bir de sağa sola bağıran. Kız ona bir afralar, bir tafralar. Hobbit ağzını açamadı. Kız dedi, dedi. Bak bak şuna. Şuna bak, şuna bak, şuna.
Hangisi?
Gel olan. O da Rüstem Bey. O da yapımdan. Hobbit'in altında çalışıyor galiba. Yazık ya. Ona da çay veremedim. Ama iyi adam, nazik adam. Ben de kızıyorum bekletilmeye ama ne yapacaksın? Bu işler böyle. Bir keresinde 12 saat bekledim taksi demek için. 12 saat. Tek repliğim oydu, taksi. Ama çok güzel taksi demişim. Yönetmen çok beğenmişti.
Hanımefendi, biraz replik baksam.
Aa bak tabii bak. Tecrübelerimi aktarıyorum. Yararlansana.
Hadi edersin dayım ama. Arkadaşlar, seks. Hah. Çağlar rolü için gelen arkadaşlar artık gidebilirler. İlginize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çağlar dedi değil mi? Çağlar dedi. Çünkü ben vuslat için geldim. Dedim ama ben sana, dedim ben sana. İlişkilerle yürüyor bu işler dedim. Dinlemedin ki. Bak geldin mi? Böyle gidersin işte.
Dayım bir müsaade be. Arkadaşlar, heh, birazdan Kezban rolünü deneyeceğiz. İnceden bir sıra oluşturursak harika olur be.
Kezban olmaz ki benden. O daha çilli falan. Bende çil yok. Ama siz çok kezban alırsınız. Vallahi siz gidin kezban alın. Vuslat kalsın bize kalsın.
Bir uçak dolusu insan, bunlar daha yarısı. Sezon değişince o uçağın yarısı da girecek diziye. Oradan da ekmek çıkar size.
Abi ben ne yapayım şimdi? Bir minibüs falan mı çağırayım? Evlerine mi bırakayım? Ne yapayım?
Evlerinin önüne bırak, sokağın başına falan değil. Kaybolurlar lan.
Arkadaşlar İslam abiyi duydunuz. Ha, eğer istemeyen olursa minibüs parasını kesip anında ücretini iade ederiz. Ama rol çokmuş dizide.
3 kuruş için geleceğinizi karartmayın derim size. Bugün olmadı, yarın kesin olur.
Şimdi şu velisi gelip alacaklar bir ayrılsın. Ben de bir minibüs falan çağırayım. Hadi görüşürüz.
Bir dakika. Sene 73. Aylardan Temmuz, günlerden Salı. Bu grubun yaş ortalaması 25-30. O zaman yalancı yarimi çekiyoruz. Biz de pazar esnafı olarak bir döktürüyoruz ki o biçim. Derken kameracı Metin Akpınar pazara girip özür falan dileyecek ama çekime de geç kalmış. Neyse girdi pazara, Zeki'yi de Münir'i de çıkaramadı kalabalıktan. Biz de provalarda kıyamet koparıyoruz, bir döktürüyoruz ki gel gel, kavuna gel, bala gel. Domatesim kırmızı, kıpkırmızı. Rahat bırakın ulan kızı. Metin durdu. Ben yanlış yere geldim galiba dedi. Beni çevirdi. Buralarda bir yerde çekim varmış dedi. Nerede olduğunu biliyor musun dedi.
Nereye bağlayacaksın abi?
Bağlansa da kodum, bağlanmasa da. İtle gırlı.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Gerçekten de gelmeme gerek yokmuş Zehra.
Ay Sadi sana söyledi hala git eve diye.
O zaman ben ufaktan gideyim. Enişten de gelmeden yemekleri yaparım. Tamam hadi.
İyi o zaman bekle ben de geleyim.
Hadi bırak şunu gidelim.
Çok özür diliyorum. Ben şey soracaktım. Vuslat karakteri hakkında ne düşündünüz siz? Ona göre ayarlanayım ben.
Vallahi biz pek bir şey düşünmedik.
Nasıl, evde konuşulmuyor mu bunlar?
Ev derken?
Halanız galiba. Siz Vuslat hakkında ne düşünmüştünüz?
Vuslat kim kızım? Ben çıkaramadım.
Vuslat var ya hani çocukları olmuyor, kocası var. Kocası dilsiz, konuşamıyor.
Doktora görünmüşler mi kızım? Bizim bir Zekeriya ablanın kızı vardı. Doktora gittiydi de doğurduydu hemen.
Ha.
Doktor bekarmış. Şimdi çok mutlular doktorla. Fuzuli beklemişler o kadar zaman.
Oh.
Doktor aile hekimliğini biraz yanlış anlamış.
Alt metin olarak mı? Çünkü ben gitmişlerdir diye tahmin ediyorum. Yani ben karakteri öyle kurdum.
Yok, tahminli olmaz, tahlil lazım. Eğer doktor görmediyse hiç kafaya takma. Mutlaka doktor görsün.
Derinlikli olsun diyorsunuz. Ben biraz çalışayım o zaman. Çok sağ ol halacığım.
Ah yavrum.
Halam.
Ah yavrum.
Sağ ol.
Yazık kıza ya.
Bence de çok yazık.
Canım bak.
Arkadaşlar, Kezban rolünün seçmelerine başlıyoruz. Diğer rollerin seçmelerini artık yarın yapacağız. Teşekkür ederiz.
Nasıl ya?
Hadi. Bak ya.
Nasıl ya?
Sözleşme ya. Yemin ederim Ahmet Kural bile gözü kapalı imzaladı. Bas gitsin.
Çabuk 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 çabuk.
Şenol Bey, Hakkı Bey.
Oo Cemşirim hoş geldin. Biz de Kezban karakterini bulduk. Tam ona imzalatmak üzereydik sözleşmeyi.
Bulduk demeyelim de biz ona.
Diyelim diyelim.
Demeyelim demeyelim.
Diyelim diyelim ya. Ben gönderdim zaten artık bekleyenleri.
Hatırladın mı canım? Ayşe kadın. Sus. Ama demeyelim biz Şenol Bey yine de ya. Zira biz size Hint kumaşı getirdik efendim.
Bulunur Hint kumaşı. İpekle dokunmuş, dokunduğun zaman elin kayıyor. Yürü kız.
Kayıyor, kayıyor. Efendim bir de şöyle yan yana görün.
Kayıyor derken?
Teşbih, teşbih. Abartıyor biraz. Saygı duyuyoruz sizin seçimlerinize de ama biz istedik ki bir de bizimkini gör.
Tabii tabii, en azından bir deneme çekimi yapalım. Hani jestler, mimikler falan. Ha?
Sonuçta karar yine sizin yani.
Karar verildi zaten çocuklar. Şenol Bey'i de daha fazla yormayalım.
Ama arkadaşın kaşesi sıfıra yakın. Tam sizin istediğiniz gibi Hakkı Bey. İstiyorsanız onu ben çalıştırabilirim. Yani koçluğunu yaparım. Onun için de ekstra para istemiyorum benden.
Biz denedik aramızda. Yani aldık üçümüzü aramıza. Öyle hareketleri var ki, öyle mimikleri var ki sormayın gitsin. Bir enerji fışkırdı dışarı, değil mi? Adı da Zahide'ymiş garibanın. Türk ismi gibi.
Tabii tabii, dil bunda, ağız bunda. Ya öyle uzaktan durmayın, yaklaşın biraz. Esnek bir de, aksiyona birebir. Ya bunda ne numaralar var ya, göstersene kız.
Şimdi o zaman evet mi desek biz?
Ama biz yaptık seçimimizi. Anlaştık hanımefendiyle. Şenol Bey.
Evet, şimdi o da doğru, evet.
Ama sinerji çok önemli bir şey Şenol Bey. Yani sette en önemli şey huzurdur. Biz arkadaşın yüzüne baktığımız zaman gönlümüze huzur doluyor değil mi Sadi?
Ben yüzüne pek bakmadım abi.
Uzatma Sadi.
Hakkı'cığım şimdi evet mi desek acaba?
Yani karar sizin tabii de Rüstem Efendi de kaldı rolünde. O da sizin kararınız.
Evet, Rüstem de rolünde kaldı. Ama ben de şimdi arada kaldım ki arada kalmak en sevdiğim şeydir. Ne yapsak ki?
Ağa mısınız lan? Paşa mısınız? Bugün seçmelere gelmek için ben neler yaptım haberiniz var mı sizin? Anneme yalan söyledim. İşi yerini işi bilmeyen birine teslim ettim. Bugün işe gitmedim diye bir günlük haftalık tatilimi yedim. O gün annemle alışverişe çıkacaktık. Ne diyeceğim şimdi ben anneme?
Ya tamam, deneme çekimi. İlla beni seçin demiyorum ama denemeyi iptal etmek de ne demek? Amerika'da olsak iş gücü kaybımdan dava açardım size. Bu ne terbiyesizlik ya? Figüranız diye istediğiniz zaman çağırıp istediğiniz zaman kovabileceğinizi sanıyorsanız doğrudur ama öyle habersiz iptal etmeler falan ayıp. Ha ne oldu? İşiniz mi aksadı? Hayır. Ama beni kaybettiniz. Yarın falan da gelemem ben seçmelere. Nasıl geleyim? İş yerinde müdür sıkıştırır. Evde otelde annem. Nasıl geleyim lan ben yarın? Ben nasıl geleyim yarın? Ama alacağınız olsun. Şuraya tırmanayım derken güzelim bluzumu yırttım. Ama korkmayın efendiler. Sizden parasını istemiyorum. Eve gider, bir yandan şu söküğümü diker, bir yandan da ağlarım. Ama şunu iyi belleyin. Ecevit'i kaybettiniz efendiler. Ecevit'i kaybettiniz.
Allah belanı versin.
Çok rahatladım ya. İçimde kalacaktı vallahi. Ben öyleyim demeden edemiyorum. Ben çok özür diliyorum az önceki an için. Normalde ben aslında böyle biri değilimdir. Sizin de gününüze renk katayım diye öyle yaptım ben. Çok özür diliyorum gerçekten. Özellikle sizden çok özür diliyorum. Çok seviyorum sizi. O zaman Behlül kaçar. Siz hiç rahatsız olmayın ya. Ben buradan atlar giderim.
Ecevit! Dur!
Sen dikiş de mi biliyorsun kız?
Elimden gelir öyle.
İşte bu.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar